Uğraşma şu çocukla be. Şimdi annenin ışığı vurur ortalığa.
<laughs> Hepinizi rezil edeceğim.
Ne yapacak?
Vezir edeceğim hepinizi.
Sana derler ne biçim sülalesi var.
Dur dur. Açayım. Hepimiz şimdi senin üstüne mantıyı koyacaktık, yiyecektik işte.
Kahvem vardı kız.
Hadi oku bakayım doğum tarihi.
Anneanne ya.
Ayağımın numarası. Gözümün kaşımın boyası.
Bakma.
Kızım ben senin ananla bir olabilir miyim?
Şey tam değil mi? Kaymıyor.
Anneanne sen benim annemdin çocukken.
Şimdi çocukken ayak numaran 30, 28, 29.
Beni hiç alakadar etmiyor.
Anneciğim ayak numarası 37.
He?
37.
Anne söyleme. <clears throat> Çok çok.
Sevdiği renk mor.
Hey.
Sevdiği yemekler.
Ya ne oluyor ya? Çenemin içine.
Şey tavuk kızartma.
<laughs>
Ne?
Tavuk kızartma.
Şey bir de şey çok seviyorum.
Tamam.
Karnıyarık.
Pilavlı nohut.
Tamam.
Pilavlı nohut.
Tamam.
Sen onu yaz, ben karnıyarığı yazarım.
Tavuklu pilavlı nohut.
Merhabalar guncuklarım. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün anneannem mi beni daha iyi tanıyor yoksa annem mi beni daha iyi tanıyor challenge adlı bir video ile sizlerleyim. Umarım çok beğenirsiniz. Ben dedim ki yani vlog sonra işte tarifler falan bir de eğlenceli bir şeyler olsun istedim videomda. O zaman hazırsak videoya geçelim. Benim şimdi annemle anneanneme 10 adet hazırladığım bir soru var. Bunlar onları görmediler. Bu sorular dahilinde bakalım kim beni daha iyi tanıyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Çocukluğumda beni anneannem büyüttü. Sonrasında annem beni devraldı. <laughs> Onun için bakalım sonuçlar nasıl çıkacak. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
İlk sorum geliyor.
Ha.
Benim doğum tarihim. Kolay bir soruyla başladım. Anne neden o kadar?
Ne yapacağız şimdi?
Hı?
Gün, ay,
Ne yapacağız?
Benim doğum tarihimi yazacaksınız.
yıl olarak mı yazacağız?
Birbirinize de bakmayın.
Nasıl olacak o?
Yani
Ha?
Anneciğim gün, ay, yıl olarak mı?
doğum tarihim evet. Gün, ay, yıl.
Ha. Anne büyük büyük yaz.
Ah, 1 0 0 1 oluyor.
Anneanne sessiz söylesene. Belki annem bilmiyor.
Ya. Anne içimden.
Kolay bir soruyla başladım ilk önce şey olmasın diye.
Ben senden kopya isterim sonra.
Her soru için bir kağıt kullanacağımız. Onun için
Şaka.
Aa, olmaz öyle.
büyük büyük yazın ki. <laughs> Neden?
İsraf.
He?
Neden?
İsraf.
Olur mu öyle? Yani alt alta alt alta yazayım ben işte.
Anne böyle büyük büyük yaz.
Anneanne.
He.
Büyük büyük yaz ki abonelerin görsün.
Havaya kaldıracağız.
He.
Anladın mı? Bu kağıda tamamıyla tarih yaz.
Tamam. Anam ben küçücük yazdım ya.
Büyük yaz şimdi yana çevir. Çevirin bakayım cevaplarınızı.
Ay, hepsini bitirelim öyle.
Hayır. Ne bu? 01 04 2012. 2012'de mi?
Ne zaman
Anne 2002.
Anneanne 2012'de mi? Ben 8 yaşında mıyım?
Manyak.
Tabii ki de benim.
Anne senin de hayatın.
Sen
01 04 2002 annemin yazdığı doğru anneanne.
öyle mi?
Anneanne 2012'de mi doğdum ben?
01 işte ya.
Anneme bir puan.
Aa, birin dördüncü ayın biri.
Tamam.
Şurası anneciğim sıfır olacaktı ya. Ha, 2002.
Aha, ha.
Tamam.
3 tane oldu ya.
O kalem yazmıyor.
202 oldu seninki ya.
2002.
Ha.
2002 anneciğim o.
<laughs>
2002 işte.
Anneannem hemşire bu arada.
Tamam şimdi oldu.
O ya okumuş mezun.
2002 bak böyle.
E tamam işte.
Ha şimdi oldu.
Şimdi doğru.
Sen 2012 yaptın.
Ha.
Sude 8 yaşında olmuş oldu.
Olsun 8, benim gözümde o da bir yaşında.
Evet.
Gözümde Ay video çok eğlenceli oluyor.
Evet. <laughs>
İkinci soruya geçiyorum. Benim ayak numaram. Birbirinize bakmayın.
36,5 37.
Büyük ya.
Bazen 36, bazen 37.
İçinden söyle.
Olur öyle değil mi?
Kocaman yaz, kocaman.
Ayakkabı kalıp numarasına göre değişebilir.
Değişir. Değişir lütfen Sude.
Bir numara.
Bilmiyorum onu.
36, 30, hayır.
Bir numara yazacaksınız.
Kalıp numarasına göre değişebilir.
Ben buçuklu yazayım ben.
Buçuk yazdım ben. 36, 37.
36, 37 yazmış anneannem.
Doğru.
Şimdi annemin. Aynen 37 yazmış.
36.
Anneannemki doğru.
Tabii buçuklu.
Çünkü buçuklu benim ayağım.
Hay senin buçuğuna.
Buçuklu altına büyütme koyuyoruz altına.
Neresi buçuklu? Bu 37'de giyiyor.
Taban buçuklu benim ayağım.
Ha, sonra
He, ondan hep ayaklarının tırnakları batıyor. Şimdi konuşamayın 36'da.
sus kız. Söyle.
<laughs> İç savaş çıkıyor. Kaç defa saçımı boyadım?
Ay ben ne bileyim saç defa. 3 defa.
Bileceğim. Torununun saçı. Anneanne içinden yap. Belki annem bilmiyor.
Sen benim yanımda mı oturuyorsun da saçını boyattığını ben bileyim?
Anneanne her gün görüyorsun beni sen.
Benim yanımda kaldığın sürece hiç boyatmadım. Yazıyor mu öyle?
Anneanne bebekken saçımı nasıl boyatabilirim?
6 yaşına kadar bendeydin.
Şu ankini mi yapıyoruz?
Bu zamana kadar kaç defa saçımı boyattım ben? Bak kaç neylere bak, mor gördün, neler gördün sen.
Ben boyatmaya karşı olduğum için hiçbirini kabul etmiyorum.
Etme.
Tamam sen kabul etmiyorsun ama yapmış olduğunu şu an yazacağız.
Kaybedersin.
2 defa.
Yaz o zaman.
İki defa ya.
Ya içinizden ya.
2.
Pardon canım.
Anneannem bilmiyor, sen biliyorsun, sen bilmiyorsun, o biliyor.
Heh, 3 defa.
Evet.
Ben?
Anne 3 değil 2.
Bekle. Doğru. Anneminki doğru. Ben 3 defa ne zaman boyattım saçımı?
Ne bileyim ben bir mor yaptın, ha şimdi de uçlarını yaptın.
O şeydi.
Bak bu açtırdım.
O bir öncekinden de o.
E ben bilemem. Ha.
Bir mor yaptım, bir pembe yaptım.
E bir de bu uçları sarı 3 oluyor Sude.
Evet.
Sude 3 oluyor.
Sude 3 oluyor lütfen.
Yalan yapma Sude. 3 defa.
<laughs> Açıcı bu.
Ben bilemem. Ben açıcı tanımıyorum. Uçları sarı.
Evet 3
Tamam.
3.
defa. Annem bildi 3 defa.
Anneanneme verdim puanı. Tamam.
Evet.
Öyle yanlış yapma.
Anneannem saçım kalmadı, kafamı yola yola.
Bak bak o kağıdın her yerini. <laughs>
Anneannem böyle zengin oldu.
Ben öyle kağıt israfına karşıyım.
Anneannem böyle zengin oldu.
O kadar çok ağaçlar kesiliyor onlar için, kağıtlar için.
Tabii ki de canım.
Helal olsun.
Doğru söylüyorsun anneciğim.
Lütfen Sude, israftan kaçınalım.
Linç yiyeceğim.
Lütfen.
Linç yiyecek kadar abonem yok. 1, 2, 3. Dördüncü soruya geçtim. Kaç tane yakın arkadaşım var?
İki tane.
İçinizden. Mümkünse içinizden.
İki tane. Ama onu ben nereden bileyim kızım? Sen benim yanımda mısın?
Anneanne yakın arkadaşlarım biliyorsun.
Beyza, Beyza, Şelale mi?
İçinden, içinden.
Neydi kızım?
Şelale.
Şelale mi neydi?
Şey var.
Şey var.
Hadi içinden.
Bir, iki,
Anneme söyle, anneme ispiyon veriyorum. Anneme veriyor. Anneme veriyor. Annem duymaz, annem bilmiyor.
üç tane.
Anneanne bağır.
Benim bildiğim üç.
Anneanne bağırma. Anne sen bilmiyorsan artık ben atayım kendimi aşağıya.
Üç tane.
Yok canım, yazdım ben buraya.
Üç tane. Ebru benden kopya çekme.
Ama doğru olan şey.
Anne ondan gözükmüyor. Bununla yaz bari sen.
Hayır, onunla gözükmüyor. O gözüküyor onunla.
Aslında üç tane.
Hadi.
Sayayım mı?
1, 2, 3. Tamam 3.
Şevval.
Tamam 3. Heh.
Ömer. Öbürü neydi?
<laughs> Şey var Ömer.
Bir daha bir kız daha vardı adı. Unuttum adını ama.
3 diyor değil mi?
Beyza.
Hı. E canım yok.
Kopya çekti.
Anneannemin söylediği aynı mı seninkiler?
Evet.
Aysu, Beyza, Şevval.
Yanlış. İkinizinki de yanlış çünkü 4.
Neden?
Aysu nerede?
Bende Aysu var.
Aysu'yu boş ver, o İzmir'de oturuyor.
Ne İzmir'de? Anneanne çocukluk arkadaşım.
Olmaz. Olmaz. O İzmir'de oturuyor.
Ayrıca daha fazla. Neyse 4 diyorum ve ikiniz de bilemediniz.
İyi. Alay
Niçin?
Eksi.
iki.
Niçin?
Çünkü 4.
Aysu, Şevval, Beyza.
Aysu, Beyza, Ömer.
Biri daha var.
Ömer.
Ömer biri daha var. Ömer'i saymadım ama.
Ömer'i sayma şu an.
Ben saydım.
Ama o yakın.
Çok...
Ben Ömer'i saydım.
<laughs> Tamam hadi.
Ömer beni takdir edecek. <laughs> İzleyince.
5. soruya geçiyorum. Boyum kaç santim?
1.58.
Ana içinden ana. <laughs> Cevabı verme. Annem bilmiyor.
Ay siz
Ebru bak kopya çekme, vallahi öldürürüm seni.
de ne güzel hazır söylüyorsunuz işte, hazır pişmiş kıvamında çocuk.
Senden duyuyor.
Ebru bak.
Ne?
Anne bununla yaz, o gözükmüyor diyorum ya.
Ebru yazma benim ya söylediklerime. Bak ben senden çok tanıyorum çocuğumu.
Evet anneciğim ya, bu bir gerçek yani, bunu şey yapmıyorum.
Ebru bilmiyor mu? İlgilenmiyor mu seninle?
İlgilenmiyor.
Aa ben...
De yemez.
Bugün kızıma tahinli katmer yapacağım.
Evet.
Ay.
<laughs> Yalan.
Anneanne yemin olsun bak senden duydu diye böyle yapıyor. 1.57'ye 1.58 benim boyum 1.58 ama 1.60 aslında. Yuvarlarsan 1.60.
O kadar yuvarlama.
Yuvarlak değil, net.
1.58. Anneannem bildi. Vallahi bir şey söyleyeyim, ben bu oyuna başlarken anneannem dedi ki ben neyi bileceğim, nasıl bileceğim?
Ben hiçbir şey bilmem dedi.
Ben hiçbir şey bilmiyorum dedi. Ve şu an anneannem önde gidiyor yani.
Evet hadi bakalım.
3'e 1.
Ha, hadi.
Tamam.
En sevdiği yemek.
En sevdiğim renk.
Mor.
Anneanne bağırarak söyleme ya. 5. soruya geldik. Anneannem hala bağırarak söylüyor. Hatta 6.
E sen?
Sen kabul etmem seninkini, ben söyledim. Hayır, seninkini kabul etmem.
Ama başka ne yazayım? Dur başka yazayım.
Hayır, kabul etmem.
Tamam. Yani illa.
Aa, bak ben gösterdim onu.
Lila. Ay.
Aynı kardeşi.
Kardeşi ama mor. Anneannem bildi.
Evet hadi.
Anneanne bağırarak söylediğin için kıyamam. Annem de senin yazdığını yazmamak zorunda kalıyor.
Yazmasın.
Şu anda anneannem önde. 4-1 anneanne. Anne Allah kahretmesin.
Evet. Söyle bakalım.
En sevdiğim yemek. Ama bak her şey dahil böyle. Yani dışarıdan da düşün.
3-4 tane yazayım mı?
Evden de düşün. Yani 3-4 istediğiniz kadar yazın, en çok bilen kazanır.
3-4 tane.
Ha dur şimdi.
Öyle.
Karnıyarık.
Öyle içinden yaz.
Yok, nohutlu, tavuklu.
Dışarıyı da düşün bak. Söylüyorum. Sonra bana deme bunu ne deme.
Ne var dışarıda? Şey, Wi-Fi.
Dışarıdaki yemekleri de düşün.
Wi-Fi neydi onun adı?
Buraya yaz. Ben bilmem.
Wi-Fi. Ama bak yanlış yazarım, ayıp olur millet. Şeyle, muzlu.
Anneanne o tatlı waffle.
<laughs>
<laughs> Egeliliğimizi konuşturuyorsun.
Çıntar kızartması başka ne yiyordu ki bu çocuk?
Şimdi sayıyorum.
Evet, mercimek çorbası.
Anneanne yazdıktan sonra annemden mi gördün?
Vallahi görmedim.
Annem mi gördün?
Ben yazmadım onu.
Yazmış mı onu?
Tamam.
Tamam
He,
Hadi.
kaldırıyoruz.
al.
Ama ben bir göreyim.
Karalı yerler.
İskender, karniyarık, İskender. Tabii ki İskender. Yani İskender'e ölürüm, taparım. 5 öğün İskender yerim bu hayatta.
Aa, he.
İskender anneme 1 puan.
He.
Karnıyarık 1 puan.
He.
Kremalı mantar en sevdiğim değil.
Hı.
Tavuk sote bu da en sevdiğim değil. 2 puan anne. En sevdiğim değil bunlar.
Hadi bakalım.
Bunlar benim sen yemek yapmadığında yaptığım yemekler.
<laughs> Şuna bak. En sevdiğim değil mi?
2 puan annem.
Eşek sıpası.
Kafasına vurma, oraya çıkacak sonra.
Kafama vurma. Salak oluruz sonra.
Salak olur çocuk.
Karnıyarık yazmışsın, doğru.
Nohutlu tavuklu pilav.
Nohutlu tavuk pilav doğru. Anneanneme her gittiğimde taptır bu.
Ya şimdi ben yazacaktım da annem onları
Çıntar kızartması.
Çıntar kızartması çok doğru.
söylüyordu. Evet.
Anneannem zehirlendi 2 gün önce.
<laughs>
Bir de mantar, ne, mercimek çorbası.
Mercimek çorbası. Mercimek çorbası.
Bu da doğru.
Hmm,
2, 4.
Hı. 3, 4.
Anne, anneannem yazdığın hepsi doğru.
evet. Anneanne ama bir şey söyleyeyim.
Anneannem aldı anne.
Anneanne burada dillendirdiği için aynısını yazmak istemedim. Ben de farklı yazayım dedim.
Allah canını.
Ama
Sudeciğim.
Al.
dillendirmeyeceğim. Bir daha kopya çektirmem sana.
Yine anneannem. En sevdiğim peynir çeşidi.
Ay ben ne bileyim, kaşar.
Anneanne! <laughs> Anneanne!
E ondan sonra da gel annesi bir
8. soruya geldik. Sen hala dışından soruyorsun.
Kaşar.
Ne?
yazmak zorundayım bari bir puanım olsun.
Kaşar. Kaşar. Başka ne peyniri seviyor bu?
Bir de şey seviyorsun.
Süzme peynir seviyor.
Hayır. Bir şey söylemeyeyim ben.
Süzme peyniri seviyor. Şey, süzme peynir de Pınar süzme peynir.
Hmm.
Pınar.
Ürün yerleştirme bulunmaktadır.
Ne peyniri vardı orada? Cheddar peyniri mi vardı?
Cheddar peyniri.
Cheddar peyniri. Cheddar peyniri.
Ben de yazdım.
Anam babam usulü işte ya. Ne çatarmış çok.
Peyniri, tulum peyniri.
Bak bak annemin
Evet bakın
Anneanneme
yazısına bak.
canlarım.
bakın.
Buyurunuz. Netleştir.
Kaşar.
Hı.
Ne bu? P.
Süzme peynir, Pınar süzme peyniri, cheddar peyniri, İzmir tulumu.
He. Şimdi birincisi süzme peynir benim sevdiğim değil, teyzemin sevdiği peynir.
İyi olsun, sen de yiyorsun ya.
Yiyorum ama sevmiyorum.
Ha.
Kaşar evet 1. Bu ne?
Cheddar peyniri.
2.
Tulum peyniri. İzmir tulum peyniri.
Evet 3.
Hı.
3 puan anneannem aldı.
Ha.
Anne 2 puansın.
Olsun.
İkisi de doğru.
Az ve öz. Kaşarlı tulum peyniri.
Kaşar, tulum peyniri ama 3'e 2 olduğumuz için anneanneme puan vermek zorunda
Tamam. Yapacak.
Evet.
kalıyorum.
Tamam ver anneannene çocuğum. Ver yaz.
Hani benim defterim bir doldu.
Bakın burada.
Diğer kağıtlara geç. Bir sürü kağıt verdim sana.
Ama olmaz, kağıt ıslatmayalım öyle, günah.
Bak ben de annemin şeyinden ben de şimdi ikiye katlıyorum yani.
Olmaz öyle günah. 4 yap. 4, 4 günah.
Dört olacak.
Bitti mi?
Hayır bitmedi.
Yeter gari.
2, 3.
Ne?
Unuttum bir dakika.
Getir ben okuyayım bakalım ne oldu.
Biz okusak ucundan
Hayır. Anneanne içinden cevabını. Anne sen de. YouTube'a ne zaman girdim?
Ay ben ne bilirim onu, sen YouTube'a gireli ne zaman oldu?
Anneanne kıyamet koptu ben YouTube'a girince herkes öğrendi.
Öğrendi.
Manisa'da bilmeyen yok şu an benim YouTube'da olduğumu.
Ayını, tarihini, gününü bilmem. 4 ay mı oldu? 5 ay mı oldu?
Şey bu şeyde oldu bu.
Ben bilmem. Anne sus içinden. Hadi bilen herkes bildiğini yazsın. Ben ne zaman YouTube'a girdim?
Ben bilmiyorum. Tahminim. YouTube'a.
Tahmini. Ne zamandan beri kendimi paralıyorum içerik üretmek için, sonra biri geliyor. Şinitzelin üstüne mantıyı koyuyor. Kız 17.000 izlenme alıyor. 17.000 abone alıyor. Çok üzgünüm.
Sen de ye 100 kilo ol, sen de şey yap.
<laughs>
Seyirci bul.
Vallahi öyle.
Onu bulmak ne demek? O kiloları vermek önemli. O şişirmek göbeği önemli değil.
Aman tamam linç yiyeceğiz. <laughs> Ortalık karışacak dur.
Karışsın ne var? Onu eritmek önemli.
Öyle ama kızını yapmış o vallahi. Çekiyor, yüklüyor.
Ha, ha.
Mis gibi de 100.000'i geçiyor izlenmeleri.
Onu vermeye kalksın, midesini küçültecek bir sürü teferruatı var.
Öyle mutlu demek ki.
Ha, kaç ay?
Hadi.
3-4 ay mı yazayım? 3 ay oldu diyeyim. 4 ay.
Ayı yaz ayı. Ayını yazsan yeterli. Günün önemi yok.
Mart.
Büyük yaz ama gözüksün.
2020 mi? 2020 mi yazayım?
Yani 2019'a girmedim.
Sen Dikili'deyken var mıydı bize Dikili'ye geldiğimizde?
Hı hı.
Ha?
Evet.
Vardı canım.
Temmuz'da, Ağustos'ta mı geldiniz o zaman siz?
Yani Temmuz geldiğimizde.
Ha? Temmuz'da, ondan 2 ay önce olmuş olsun. Nisan falandır herhalde.
Yani
Nisan yazayım, doğum tarihini.
Nisan'ın 2020 Nisan, Nisan 2020'si ne ya? <laughs> 2020 Nisan.
tamam işte.
4. ay işte.
4. ay sen.
Ha?
Nisan ayında başladı. 8 ay oldu. Anne.
Ha.
Mayıs ayında başladım ben.
Nisan.
Evet, hayır.
Hayır, Nisan ayıydı.
Mayıs ayında.
Olur mu canım? Mart gibi pandemi oldu.
Anne ben vermeyeceğim.
Bak Mart gibi pandemi olmuştu zaten.
Tamam, doğum günümde yoktu benim kanalım.
Ama Nisan ayında diyorum. Doğum günü 1 Nisan başı. Sen belki ortalarındaydın.
Tabii biz ortası dedik.
Al Nisan.
Nisan 4 Nisan dedik.
Mayıs.
Hayır Mayıs değil
Mayıs.
Ay siktir sen
Nisan.
<laughs>
bilmiyorsun.
Sen bilmiyorsun git.
Anneanne! Mayıs, Mayıs.
Ne Mayıs'ı ya?
Nasıl bilmem?
Nisan gibi
Bilmezsin sen.
Anneanne, evet ilk video.
başladın sen. Belki Nisan'ın sonudur ama o hayır Nisan.
Nisan'da doğum Nisan ayında
Nasıl Nisan?
Nisan.
2020 Nisan. Bak ben 1.15 dedim mi Nisan ayı.
Evet.
Hadi geç.
Tarih belli etmiyor.
Nisan değil diyorum size.
Evet biz kazandık Sude'ye sıfır.
Mayıs'ta.
Sude'ye 0.
Anne kendi
Hayır Sude'cim sıfırsın.
Sude'ye 0.
Anne Mayıs'ta diyorum ya.
Sude lütfen.
Hayır Nisan.
Sen de yanlış yapabilirsin.
Evet.
Hep biz mi yanlış yapacağız?
Bu konu çıkarma.
YouTube'a yüklediğim ilk videomun ismi.
Ay onu ne bilirim ben?
Ya hangi video yükledim? İlk videomun içeriği neydi?
Ben bilmiyorum.
Bilmiyorsan torununu bilmiyorum.
Bilmiyorum ben YouTube mutup biliyor muydum ben?
Kafamdan bir şey yaz. Ne benim içeriklerim?
Hayır.
Mesela vlog çekiyorum, yemek yapıyorum, tarif yapıyorum.
Blok ne çekiyorum? Blok ne?
Vlog günümü çekiyorum böyle. Evet arkadaşlar bugün uyandım falan.
Hı hı. Evet.
Hayır, vlog değildi ya.
İlk videom neydi? İçinden düşünürsen
Pelte yaptın ya.
Yok, onlar çok önceden geldi.
yaz. Anne bir
Şeydi bu.
Pelte yap.
sus kız.
<laughs> Pelte yaptı ya. Ne yaptıydın sen?
Aklına ne geliyorsa yaz anne ya.
Hatırlayamadım ki çilekli milekli yapıyor. Bilemedim. Ha, gördüm ben tabaklara koydun çilekli milekli.
Tamam yaz anne. Ne geliyorsa.
Waffle ne ki bir şey? Ay bilmiyorum ben.
Waffle.
Foful.
Tamam.
Ben onu gördüm. Ondan sonrasını biliyorum. Başka bilmiyorum ben.
Tabii canım.
Tamam. Ney bu?
Manolya.
Göster sevgili aboneciklerime.
Manolya.
Hı.
Magnolia. Sen anne? Ne o? Tanışma ve kedi eğitimi. Kedi eğitimi değil, tanışma videosu.
Ha.
Merhaba arkadaşlar, artık YouTube'da ben de varım adlı bir videoydu. Yani mantıken zaten ilk videom bu olur anneanne.
Ha. Bilmiyorum ben. Ben biliyorum. Şimdiye kadar ben YouTube mutup mu bildiğim var?
Benim sayemde YouTube öğrendin.
Evet.
Evet.
Evet, son soruma geliyorum.
Ay bitti.
Doğru düzgün yap bak.
Tamam. Bu hayatta neyden nefret ederim?
Kızdırma insanı. Hı.
Yalanda.
Neyden nefret ederim bu hayatta? Anneanne dişin...
Yalanda.
<laughs>
Dişimin arasında konuşacağım.
Anneanne ağzından söyleme yaz.
Yalanda. Yalandan korkarsın, yılandan korktuğun korkmadığın kadar.
Dün kadar.
Ha. Aynı işte yalan, iki yüzlü, riya.
Olsun.
Tamam. Anneannem yalan yazdı.
Ha. İki yüzlü.
Annem yalan ve ikiyüzlülük yazdı.
Ha.
İkiyüzlü olan bir insanın zaten benim hayatıma yeri yok. O bir ayrı zaten de.
Hı.
Yalan, hayatıma yeri olup yalan söyleyen insanlardan nefret ediyorum ve yalan.
Evet. Evet.
Kesinlikle yalan.
Evet.
Yalanın ve direkt anlarım.
Evet.
Karşımda yalan söyleyen insanı direkt anlarım yani.
Evet. Evet.
Şimdi skoru açıklıyorum. Hazır mıyız?
Haydi bakalım.
Kim kazandı acaba?
Acaba.
Acaba kim kazandı?
Tabii ki de ben.
1, 2, 3.
Ebru'm kazandı.
11 soruda 3 doğru cevabı annem verdi. 2, 4, 6, 7 soruyu da anneannem bildi.
4.
Bir soruyu da ikisi de bilemedi.
Hayır, biz bildik sen bilemedin.
Kaç tane yakın arkadaşım var sorusu.
Öpeyim.
Tamam.
Aslında sen öpmen lazım. Teşekkür, ben seni öptüm.
Evet.
Anneanneciğim beni çok iyi tanıyorsun. Ne oldu videonun başında ben çekmeyeceğim, ben bilmem diyordun.
Aa,
He?
Olsun, hadi Ebru'yu da öpelim, yarım kalmasın.
beni de öpün bakayım. Öpün. Öpün beni de.
<laughs>
Hmm.
<laughs>
Oh. Yapar.
Aynı zamanda Instagram adresimde olan çekilişe katılmayı unutmayın. Belki diğer videolarımı görmemişsinizdir. Bu videoma ilk kez denk geliyorsunuzdur. Instagram'dan çok güzel bir çekiliş yaptım. Bir gümüş kolye, mis gibi bir tane mor avokadolu çorap ve aynı zamanda tüm gökyüzünü odanıza taşıyacak bir gece lambası hediye ettim size.
Eyvah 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 eyvah.
Umarım isteyen, gerçekten isteyen birine çıkar. O çekilişime katılmayı da unutmayın.
Belki bize çıkar.
Canlarımla böyle güzel mis gibi bir video çekmek istedim. Hem de anı kalsın istedim. Umarım izlerken çok beğenmişsinizdir, çok eğlenmişsinizdir.
Bakarsın, bakarsın ölürüm kalırım, bu size bir hatıra olur.
Ay tövbe de ayol.
Tövbe anneciğim.
Hiç belli olmaz.
Anneciğim öyle şeyler demiyoruz.
Can taşıyoruz. Hiç belli olmaz.
Herkes taşıyor yani.
Tamam.
Şimdi o şeye girersen bakarsın yarın ben de gitmiş olurum.
Ama belli olmaz. Sırası bende.
Şimdi o olmaz anneciğim.
Sen ölümsüzsün. Hayır.
Hayır.
<laughs> Böyle güzel bir video hazırlamak istedik. Umarım çok beğenirsiniz. Umarım eğlenerek izlersiniz. İzlerken eğer yüzünüzde bir tebessüm olmasını sağladıysak ne mutlu bize.
Evet.
Teşekkür babında videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve aynı zamanda WhatsApp gruplarınızda bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Hepinizi, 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 hepinizi çok seviyorum. Bir diğerki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. <laughs>
Öptüm. <laughs>
Kazandın ha anneanne.
Öp.
Öptüm.
Kazan.